Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Bugünkü videomuzda Polkastarter adlı borsadaki Meme Coin adlı ön satışı değerlendireceğiz. Uzaya gider mi? Potansiyel nedir? Nasıl bir coin'dir? Teknolojisi nasıldır? Bunları sizle birlikte değerlendireceğiz ve daha sonra whitelist'ine katılacağız ve whitelist'indeki soruları, yani quiz soruları gibi olan soruları da cevaplarını sizlerle paylaşacağım. Bu nedenle videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz, kanalımı hala takip etmiyorsanız YouTube'da Expert Kripto olarak abone olup takip edebilirsiniz ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. Şimdi aramıza yeni katılan arkadaşlar var. Onlar için Polkastarter nedir ona bakacağız. Polkastarter decentralized bir borsadır. Yani merkeziyetsiz bir borsa. Yani Binance'ten, işte Gate.io'dan, CoinList'ten biraz daha farklı. Polkastarter, DAO Maker bu gibi borsalar merkeziyetsiz borsalar. Yani sahipleri yok. Girip burada gayet güzel bir şekilde ön satışlara katılabilirsiniz. Burada da oldukça potansiyelli ön satışlar oluyor Polkastarter'da. Tabii ki Polkastarter'a nasıl katılırız? İşte elimizde Pols tutmamız gerekiyor mu gibi ön koşullar vardı. Bunları çok güzel 3 tane hap gibi kısa video şeklinde bir seri yapmıştım. Onu da sağ üstte bırakıyorum. Mutlaka bu 3 videoyu da izleyin ki ona göre değerlendirip o şekilde katılabilirsiniz. İşte ne kadar Pols tutmamız gerekiyor elimizde, MetaMask'imize nasıl Pols gönderiyoruz gibi her şeyi adım adım anlattım o videolarda. Onları sağ üstte bırakıyorum. Güzel bir şekilde orada decentralized bir coin ön satış sitesi. Polkastarter oldukça yüksek potansiyelli ICO olarak coinlere ev sahipliği yapmış bugüne kadar. Birazdan inceleyeceğiz onları. Hep bir yüksek profilli coinlerin ilk ön satışa çıktığı site aslında Polkastarter. Burada ne diyor? Decentralized way for ideas raise capital. Yani merkeziyetsiz olarak fikirlerinizin yatırım aldığı bir platform. Şimdi daha önceki ICO'lar nelerdi? İşte yakın zamanda Future Finance oldu, Nifi oldu, Charge Particles oldu. Ve burada gördüğünüz gibi katılımlar oldukça sınırlı. Yani 420 kişi katılmış, 454, 400. Yani gördüğünüz gibi 400-500 civarı insan katılıyor. Bunun nedeni de şu, burada çekiliş yapıyor. Yani sizden diyelim ki 250 Pols tutmanızı istiyor. İşte 250 Pols bugünün parasıyla yaklaşık şu an 2 dolar civarında, yani 500 dolar civarı bir para yatırmanız gerekiyor. Ve her yatırdığınız 250 Pols'a size ekstra bir çekiliş hakkı veriyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani illa 250 Pols tutunca direkt gidip alamıyorsunuz. Bazı whitelist dediğimiz, yani Twitter'dan beni takip et, Telegram'dan beni takip et gibi adımlar da oluyor. Onları da üstüne yapmanız gerekiyor. Ve bu şekilde daha sonra çekilişe katılıyorsunuz. Yaklaşık 15-20 bin kişi katılıyor çekilişe. Çünkü oldukça yüksek potansiyelli ön satış coinler burada yer alıyor. Daha sonra 20 bin kişi arkadaşlar başvuruyor. Bu 20 bin kişinin arasından da 400-500 şanslı insan seçiliyor. Ve daha sonra girip güzel bir şekilde alabiliyorsunuz. İşte 300 dolarlık mı 500 dolarlık mı onu da size söylüyor zaten ne kadar olacağını. Ve önümüzde ne var arkadaşlar? Bugün bakacağımız meme.com coin. Yani meme.com coin nedir? Buna bakacağız. 11 gün içerisinde ön satış başlayacak ama şu andan itibaren whitelist açıldı. Ben de videonun açıklamasına whitelist linkini bırakıyorum. Oradan girip whitelist'e kendinizi üye yapabilirsiniz diyelim ve hızlıca meme coin nedir ona bakalım. Nedir arkadaşlar? Meme'ler neydi? Caps'ler, yani smiley'ler, emojiler, bunların hepsine meme diyoruz.
Burada ne yapıyor? Trendlerin ve popüler olan akımların mimlerini yapıyoruz. Yani nedir bu? Meme dediğimiz şeyler işte sanat eserleri gibi düşünün. Mesela işte Dogecoin'in tablosu ya da herhangi başka coinlerin, başka trendlerin dijital sanat eseri hallerini gibi düşünün. Mesela ben birkaç örnek buldum meme coin'in sitesinden. İşte Herald var biliyorsunuz, Wojak var, Doge var, bunlar Pepe var. Bunlar arkadaşlar mimlerini yapmışlar gördüğünüz gibi. Coming soon diyor. Yani yakın zamanda gelecek diyor. Buraya tıklayarak da meme coin'in sitesinde tüm meme tokenları da görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi işte memesite.com/doge var. İşte Doge'un kendi alanı. Burada işte All the Things var. Gördüğünüz gibi Clean All the Things biliyorsunuz, bu da ünlü bir smiley. Bu şekilde hatta gotomarble.cards'tan da tüm NFT kartları da görebiliyorsunuz. Online bir sanat eseri, meme caps tarzında bir teknoloji getiren bir coin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi meme.com'da bu şekilde sanat eserleri, akımları getiren bir coin olarak gözümüze çarpıyor. Onun için ben de NFT coin olması da aslında bunun bir artısı. Şimdi ne yapıyoruz? Whitelist'e girmek için gelip tıklıyoruz. Dediğim gibi ben whitelist linkini videonun açıklamasına bırakıyorum. Ne yapıyorsunuz? Whitelist'e geliyorsunuz. Daha sonra fill this form var. Buraya tıklayacağız. Ama daha sonra bir detaylara bakalım ona gelmeden önce yani. IDO olacak. Birçok arkadaşım şey soruyor. Hocam, ICO ile IDO arasındaki fark ne? ICO Initial Coin Offering. IDO Initial DEX Offering. Aslında ikisi de ön satış. ICO merkeziyetli borsalarda olan, yani Gate.io, CoinList, işte Binance gibi borsalarda olan ön satışlar. IDO ise işte Polkastarter, DAO Maker gibi merkeziyetsiz borsalarda olan ön satışlar olarak bahsedelim. Şimdi detayına indiğimizde ne diyor? Polygon ekosisteminde olan, yani blockchain'de olan ilk coin olma özelliğini taşıyor meme.com coin. Kısaltması meme, fiyatı 0.48 dolardan satılacak diyor. 500 bin dolarlık yatırım isteniyor. Bu IDO'da da şu demek, 1 milyon üzerinde meme coin satılacak. Gördüğünüz gibi burada işte 250 post göre katılmak için o adım adım o anlattığım videoyu da sağ üstte bırakıyorum. Polkastarter ne kadar post tutmamız gerekiyor, ne kadar şansımız artıyor, ne kadar tutarsak onu da sağ üstten izleyebilirsiniz o videoyu. Daha sonra Twitter ve Telegram'dan da takip edebilirsiniz diyor. Whitelisting 3 Haziran'da başlamış, 9 Haziran'da bitiyor. Yani son gün 9 Haziran çarşamba olarak bahsetmek lazım. Şimdi ben meme coin sitesine baktığımda token distribution'ını göremedim. Yani ne kadar total supply olacak, dolaşımda ne kadar olacak ama CryptoRank.io sitesinden böyle bir bilgiye ulaştım. İşte IDO fiyatı 0.48 dolar diyor. 500 bin dolar yatırım isteniyor diyor. Bu zamana kadar gayet tutarlı. İşte token ne kadar satılacağı, 1 milyon üzerine token satılacak. Buradaki Polkastarter ön satışında 100 milyonun %1.04'ü satılacak. Demek ki total supply 100 milyon. O zaman ben ne yaptım arkadaşlar? CoinMarketCap sitesine gittim ve 100 milyon arzı olacak coinleri karşılaştırdım. Potansiyeli nedir? Bir kendini ispatlarsa, yani ilk 100'e girerse gördüğünüz gibi Neo, Phil, HNT ve FTT coin. Bir de kendini ispatlayamazsa ya da daha az ispatlarsa ilk 400'e 500'e girmiş coinlere baktım ve potansiyellerin nereye gelebileceğini tahmin etmek istedim. Tabii ki bu videoda verdiğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi fikirlerimi ve yaptığım yatırımları anlatıyorum. Şimdi benzer arzlı olan coinleri seçtiğimizde işte 70 milyon, 76, 85, 94 milyon arzlı coinleri seçtiğimizde burada baktığımızda Ortalamaları 48 dolar civarı gördüm işte 59, 91, 14, 36 yuvarlak arkadaşlar 48 dolar aldım. 0.48 dolardan ön satışta satışa çıkacak olan coin'in fiyatı 48 dolara ulaşması halinde 100x'lik bir potansiyel yapıyor gördüğünüz gibi bu şekilde. Tabii ki bu kesinlik değil, potansiyel diyoruz. Bir ay içinde olacak, 2 ay içinde olacak diye bir şey yok. Belki 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl içinde olacağını düşünebilirsiniz. Zaten bu ön satışlar arsadan ev almak gibi arkadaşlar. Yani arsaya girmek gibi. Daha sonra üzerine ev yapacaksınız, yol gelecek, restoran yapılacak, insanlar gelecek, popüler olacak gibi birçok adıma, birçok aşamayı geçmesi gerekiyor. Yani öyle kolay değil. Ben sadece size arzına göre potansiyellerini göstermeye çalışıyorum. Şimdi kendini ispatlayamazsa ilk 400'e girerse işte Stasis var, Milk var, Trust Swap var ve MX Token var. Burada gene benzer arzlarda olan tokenları aldım. Burada 1.24, 1.40, 1.16, 1... Burada yuvarlak olsun diye 0.48 3 katı yaklaşık 1.5 dolara geleceklerini düşündüm ve 3x'lik bir potansiyel olduğunu görüyoruz kendini az ispatlarsa. Bu şekilde tabii ki ilk çıktığında bir pump olabilir, bir 10x 20x yapabilir. Orada satabilirsek ne ala, ama satamazsak da önümüzdeki işte 3 ay 5 ay 3x'e okey olup buna girmek lazım. Yani tabii ki kesinlik değil gene bu 3x'te zarar da edebilir. Belki 20x de yapabilir. Ama onu kendimize hazırlamamız lazım. Yani önümüzdeki 3 ay 6 ayda 3x yapacak bir coin. İleride de işte bundan 3-5 sene sonra da 100x yapabilme potansiyeline sahip bir coin'e para yatırmak istiyor muyum? Bu soruyu sormamız gerekiyor kendimize aslında. Bu şekilde bahsettim. Tabii ki gördüğünüz gibi burada bir token distribution timing yok. Yani hangi coin'in ne zaman piyasaya çıkacağı, yani ne kadar bu 100 milyonun hepsi işte 6 ay içinde mi çıkacak ya da 3 yıl içinde mi çıkacak, onun bilgisine ulaşamadım. O nedenle ben şöyle yaptım bu hesaplamayı. 100 milyon coin'in hepsi IDO sonunda, yani ön satış sonunda piyasaya çıkacakmış gibi düşündüm. Ama büyük olasılıkla öyle değildir. Yani bu tahminler biraz daha olumsuz tahminler olarak görebilirsiniz. Yani 3x ve 100x'i. Şimdi ne yapıyoruz? Whitelist'e katılmamız gerekiyor. Ne diyor? Bu formu doldurun diyor. Ve daha sonra burada adım adım size neler yapmanız gerektiğinden bahsediyor. İlk başta e-mail adresinizi onaylamanız gerekiyor. Yani kimlik doğrulamanızı yapmanız gerekiyor Polkastarter ile ilgili. Nerede yaşadığınız, isminiz, işte Twitter isminiz, Telegram isminiz, Ethereum yani MetaMask Wallet adresiniz, yani cüzdan adresiniz. Daha sonra Telegram gruplarına, Twitter gruplarına katılmanız, retweet etmeniz ve beğenmeniz bir tweet'i, daha sonra da kullanım şartlarını onaylamanız diye bahsetmiş. Şimdi ben bu dediğim gibi bu linki videonun açıklamasına bırakıyorum. Buradan gelip siz de whitelist'e katılabilirsiniz. Şimdi buraya isminizi yazıyorsunuz, e-mailinizi, hangi ülkede yaşadığınızı, daha sonra MetaMask cüzdan adresinizi kopyalıyorsunuz buraya. Daha sonra Twitter isminiz, işte ne yapacağız daha sonra, diyor ki şu tweet'i retweet edin diyor. Şimdi bu tweet'i retweet nasıl ediyoruz? Şimdi geldim ben dün mesela, dün akşam bunu atarken dedim ki işte meme coin whitelist 2 gün önce açıldı. Ben de şimdi katıldım. Bu konuda değerlendirme videosunu en yakın zamanda sizlerle dedim. Yani bu videoyu bahsettim, bu videoyu önerdim. Burada da retweet ettim. Daha sonra tweet'e bastıktan sonra geldim o tweet'i kopyaladım linkini ve yukarıya yapıştırdım. Daha sonra birkaç soru sormuş. Demiş ki Elon Musk'in favori meme coin'i hangisi? Doge bildiğimiz gibi. Daha sonra IDO hangi blockchain üzerinde yapılacak? Polygon üzerinde yapılacak. Ethereum değil, Binance Smart Chain değil. Bu şekilde giriyoruz arkadaşlar. Umuyorum sizin de Polkastarter'la ve meme coin ICO'su ile, yani ön satış ile ilgili tüm sorularınızı yanıtlama şansı bulmuşumdur. Gene aklınıza takılan sorular olursa bu videonun altına yazabilirsiniz. Tüm yorumlarınızı okuyorum teker teker ve elimden geldiğince de cevap vermeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalımı takip edin. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.